Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Yemek Belgeseli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sütlü tatlıların en güzeli olan fırın sütlaç hazırlayacağız. Buyurun hemen tarife geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tatlımın yapımını ilk pirinci yıkamakla başlıyorum. Öncelikle yarım su bardağı pirinci süzgece alıyorum ve ardından bol su ile nişastası gidene kadar yıkıyorum. Güzelce yıkadığım pirinçleri tencereye alıyorum. Ardından üzerine 2 su bardağı soğuk su ekleyeceğim ve orta ateşte ara ara karıştırarak pirinçler suyunu çekip yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Pirinçler gördüğünüz gibi arkadaşlar diriliğini kaybetti ve pişti. Şimdi üzerine 1 litre süt ve 1 paket vanilya ekliyorum. Bu arada arkadaşlar videonun açıklama kısmına malzeme listesini detaylı olarak yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. O sırada hemen bir kasenin içerisine 3 yemek kaşığı nişasta, yarım su bardağı da süt ekliyorum. Nişasta çözülene kadar iyice karıştırıyorum. Bu sırada pirinçler de kaynamaya başladı. Şimdi üzerine 1 su bardağı toz şeker ve hazırladığımız nişastalı sütü ekleyelim. Karışım koyulaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. 10 dakika sonra zaten sütlaç kıvam alacak. Sütlaç artık kıvam aldı ve altını kapatacağım. Sütlaç için bu kıvam tam yeterli arkadaşlar. Çünkü bekledikçe biraz daha katılaşacak.
Şöyle 6 tane fırın kabını tepsiye dizdim. Şimdi sırasıyla sütlacı kaplara bölüştürüyorum. Bu arada ben toprak fırın kabı kullanmayı tercih ettim. Arzu ederseniz sizler ısıya dayanıklı cam kaplarda kullanabilirsiniz. Benim en sevdiğim sütlü tatlılardan biridir sütlaç. Türk mutfağında da önemli bir yere sahiptir. Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Mutlaka hepimizin mutfağında bir kere olsun yapılmıştır. Yapımı kolay, az malzemeli ve oldukça da hafif bir tatlı. Sütlaçları son olarak fırına koymadan önce kaselerin yarısına kadar gelecek şekilde su ekliyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derece fırının üst rafına üzerleri kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Üzerleri güzelce kızaran sütlaçları fırından aldım. İlk 10 dakika ilk sıcağı çıktıktan sonra sizlere yakından da göstereceğim. Benim vaktim yoktu, buzdolabında dinlendiremedim. Sizler ilk sıcağı çıktıktan sonra ayrı bir tepsiye alıp 2-3 saat buzdolabında dinlendirin. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Sütlaçların üzerini ben süslemedim arkadaşlar ama sizler dilerseniz servis etmeden önce ceviz, toz fıstık, fındık ile süsleyebilirsiniz. Bugünlük de artık yavaş yavaş videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.